Arkadaşlar iyi günler. Bugün yakın mesafeden boğaza karşı tutmalarda ne yapabiliriz? Değil mi? Adam geldiğinde yakın temastan boğazını sıkmaya gelebilir. Buradan yumruk atar. Değil mi? Tehlikeli. Dirsek atar, kafa atar. Burada özellikle biz burada last çalışmasında çok uyguluyoruz. Yumruğu aç. Evet. Yavaşça uyguladım, göreceksin şimdi. Bunu yaparken birden boğaz sıkıyoruz mesela. Böyle durumlarda çamza dediğimiz bloğumuz var. Aynen şu teknik. Tekrar yapalım. Biraz görün arkadaşlar. Sen yap. Gördüğünüz gibi ben hemen burada yumruğa geçtim. Bloktan hemen, hemen hızlı bir şekilde yaparsak direkt. Okay. Burada teması kaybetmemeye çalışın ve şu elin surata doğru bakmasını özen gösterin. Yani şöyle bir şey yaptığınızda yol açıyorsunuz. Özellikle şu bloğun ne yapacaksınız? Surata göstermesini, elinize surata bakmasını önem gösterin. Yoksa yer açıyorsunuz buradan ve ona boş bir alan yaratıyorsunuz. Fırsat veriyorsunuz arkadaşlar. Tamam mı? Biraz tekrar edelim. Evet. Evet. Bam bam. Tamam. Sokakta nasıl yapabilir? Yaklaştı, geliyor. Bum bum bum. Okey. Burada tabii ilk planda yaklaştırmamak en iyisi. Yani adam geldiğinde dur kardeşim ne oluyoruz falan. Hani kendinizden uzak tutmaya çalışın. Durdurabiliyorsanız tekme mesafesinde durdurun. Yaklaştırmayın kendinize. Tamam, adam yaklaşıyor, ilk bam direkt. Tamam. İlk önce tekmede durdurmaya çalışın. Ama oldu, boşunuza geldiniz. Tabii burada ne yapıyorsunuz? Bu gösterdiğim tekniği yapıyorsunuz. Okey. Hazır. Saldır. Yavaşça gösteriyoruz. O. Bam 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 bam. Sen bana yap. Tamam. Bir daha. Hazır. Sen bana yap. Ne gösteriyorum size? Bum, direkt boğaz sıkma. Bunu farklı açılardan yine gösteriyoruz. Geliyorum boğaz sıkmaya. Şöyle gel. Evet. Bum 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 bum. Hop hop hop. Evet. El hemen burada. Burada püf nokta arkadaşlar, dirsekler biraz içte. Yani dirsek böyle dışta değil. Formda çalışıyoruz ya arkadaşlar. Dikkat edin. Şu yok. Tamam. Dirsek içte. Çünkü teknik buradan geldiği zaman dirsek dışta direkt tutması daha kolay. Yani bu artı buradan da bir savunma daha iyi yapılıyor. Tekniğiniz daha düzgün oluyor. Tamam. Hazır. Hop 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 hop. Hemen aynen. Bam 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 bam. Saydırıyorsun, durmuyorsun. Hazır. Buraya gel. Sen bana yap.
Okay, bir daha. Arkadaşlar, yine geldik bir videomuzun sonuna. Her zamanki gibi söylemek istediğim şey YouTube kanalımız Mehmet Kazım Evci ve Instagram hesaplarımız Mehmet Kazım Evci ve Sultan Cim isimli Instagram hesaplarımızı takip etmeyi unutmayın. Daha iyi videolar bekliyorsanız eğer. İyi günler.